Çağlayan Adliyesi'nde dün eylem yapan avukatların gözaltına alınması bugün Türkiye'nin dört bir yanında protesto edildi. Cübbeleriyle yürüyen avukatlar polisin tavrını kınadı.
Polis dün Çağlayan Adliyesi'nde gezi eylemlerine destek veren avukatları gözaltına aldı, serbest bıraktı. Ama bugün binlerce avukat sokağa döküldü. Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'nda toplanan avukatlar gözaltıları protesto etti. Slogan atan avukatlar adliye dışına çıktılar. Polis yine oradaydı. Bu kez müdahale etmedi.
Görüntülerle de belgelendiği üzere çevik kuvvet olarak anılan polis meslektaşlarımıza saldırmış.
Ankara'da da eylem vardı. Adliyede toplanan avukatlar cübbeleriyle Kızılay'a yürüdü. Gözaltıları protesto etti.
Bugün buradan başkentin barosundan Türkiye'ye seslendik. Biz adaletin temsilcileri.
Avukatlar Türkiye'nin yurdun dört bir yanında da sokaktaydı. İzmir'de, Balıkesir'de, Tunceli'de, Eskişehir'de, Denizli'de bir araya geldiler. Avukat gözaltılarına tepki gösterdiler.
Avukatın gözetim altına alınması ve soruşturulması usullerinin tamamı yerle bir edilmiş, hukuk ayaklar altına alınmıştır.
C H P lideri